Ben hangara geçiyorum. Sen
Geliyor, dört kişi geliyor, dört kişi geliyor.
nereye geliyor?
Hangarlara. He, yandaki konteynerlara atladılar. Silah yok, ne güzel.
Hangara gelmesinler zaten, bir bok yok. Ya bir günde şu şuradan bir şey ver bize ya. Allah'ım sekiz x veriyor, iki x veriyor. Var mı bir şey?
Tabancam var.
Ayak sesi var hemen yan tarafta.
Konteynerlarda adamlar vardı ya.
Aynen, konteynerde adam var, dikkat et. Mermi koymuşlar, silah yok.
Evet, kimse gözükmüyor ya. Aa, yukarıdan şeye gidiyorlar. Buldun mu abi silah? Ya bak.
Yani şey buldum.
Ben şuraya bakmak istiyorum ya silah.
Vektör.
Aha, ben de bekliyorum. Neredesin abi? Bomba atıyor biri.
Nereden geliyor lan bu sesler?
Karşıda.
Marked a location.
İşaret at. Tamam. Felaket kastı ya. Orada bir tane adam düşürdüm. Şurada bas basabiliyorsan.
Marked a location.
Mermi bir saniye. Nerede? Oradan mı düşürdün?
Yo yo.
Burada.
İşaret attım yerde düştü.
Hayır.
Köşede.
Nerede köşede abi?
Konteynerin köşesinde. Yürü yürü gel gel gel. Çok yedi gel. Sen sol taraftan git, ben iç taraftan gideceğim.
İçeride biri daha var. İkiler. Arkadan biri sıkıyor.
Lan şu bot da var ya. Bot. Oha nereden? Bot mu düşürdü lan beni, arkadan mı vurdular?
Ee, arkadan vurdular sanırım. Sen bir yere saklan, ben bakıyorum.
He, arkadan sık.
Lan nereden sıkıyor bu?
Şeyden sıkıyor. Tepeden sıkıyor. Gel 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 gel.
Gel abi gel gel gel.
Gel kaldır. Direkte sıkıyor. Direğe çıkmış.
İt herif ya. Direkt de ne işin var senin ya? Oy.
Dur ben ona şimdi yapacağı biliyorum. Atsın bayım bombalar oradan. Aşağı mıymış lan bunlar?
Yok yukarıdalar abi hala. Şu aşağı doğru iniyorlar ama.
İkisi, ikisi de yedi.
Biri bayıldı.
Ben basıyorum, sen onlara bak.
A arkandalar abi hemen.
Bir tane daha var burada. Nerede bu üçüncü adamları?
Nerede abi?
Yani burada yok ama aşağıdalar.
Aşağıdan sıkıyor.
Dikkat et, aynen aşağıdalar. Tamam o da düştü. Bir tane daha adam eksik var.
beş elli altı var mı onlarda?
Var. Yani vardı.
Aldın mı?
Aha. Yanlış yöne bakıyorum. Mikey yanlış yöndesin. Yanlış yöne bakıyordu lan bu. Nere, bu neyi kesiyordu buradan? Evlerde adam mı var yoksa?
Olabilir. Ya da bunu şeyi kesiyorlar herhalde.
Burada bak yedi altmış iki var. Sen soruyordun sanki.
Gördüm de bana yelek lazım ya.
Bana da ikisi de bir seviye.
Benim hasarlı bile ya.
O zaman gidelim.
Gidek abi istiyorsan bunu.
Aynen gidelim. Araç var mı? Araç bul hemen.
Motor var bunda.
Tam motor da alır, fark etmez ya.
Benzin bitecek abi.
Geldik zaten ya. Araç var. Sola çekeceğim. Atış hazır o.
Oo, ne güzel vurdum lan onu.
Gel araca gel.
M yirmi dört var. Ben bundan M yirmi dört alayım bir saniye abi.
Tamam.
Geliyorum.
Drop neredeydi ya?
Sağda. Sağ yap abi. Heh, oldu.
Var mı gelen giden?
Ee,
Tamam dur şimdi alalım şu aracı.
kasıyor ha.
Bir anlamsız bir kasma var zaten sabahtan beri. Ha ara, araç geldi. Buggy buggy. Nerede lan? Üçüncü adam nerede? Ha buradaymış. Ağzına tüküreyim. Arabada kalmış. Ben de diyorum ki niye bunlar bitmiyor?
A U G var bunda.
altı x var, dört x var, her şey var bunda. Sevi se Yok al altı x de oldu.
sekiz x yok mu?
İstiyorsan şey yapayım. Ben alayım istiyorsan. altı x de.
altı x kullanamıyorum abi ben ya şimdi. Şuna bakayım.
Tamam gel.
A V M var bunda.
Al sek. Tamam alırım. Al sana şey attım. altı x attım oraya. Tamam, A V M'yi nasıl görmemişim lan? Hiç hiç kullanamamış lan A V M'yi de yazık. Yeni drop almışlar. A, gel buraya sekiz x attım.
Sinerji üstüne bakıyor.
Bir de mermi attım.
Tamam aldım abi aldım.
Aldın mı?
Bir abi bize haberin olsun.
Gelsinler bassınlar. Bekliyoruz. Adam yine aynı yerden çıkıyor. Abi gitmiyor ya, gitmiyor. Ha şimdi yedi bir tane.
Ne taraftan abi?
Aynı pencereden bakıyor şuradan.
Marked a location.
Gitti herhalde ya o pencerenin yediyse o bir daha bakmaz. Biz yine alandayız.
Dererin dererin den dererin. Ayak sesi var. Ha sen misin lan?
Benim abi.
Oğlum sesin üst üste mi biniyor anlamadım ya.
Uçak mı geliyor? Uçak bize doğru geliyor.
Aldım adamı. Düştü bu sefer ama kaldırırlar yine.
Ee, tepemize at hadi lan. Aha drop'u buraya attı abi.
İyi. İnşallah A V M mermisi çıkar.
Biri so iki, bir, iki evde de var. İki evde de adam var.
Aldım bir tanesini.
O an kafa yedi biri. Biri de şu evde abi bak kafa yedi.
Marked a location.
Gördüm ona tam ben sıkacaktım. Sen indirdin.
Ama düşmedi o, niye düşmedi ya?
Adam sağdaki evde. Ver hadi o beynini.
Bayıldı biri. Arka evde.
Nasıl görüyor beni, sıkıyor lan oradan. Free fire yapıyor sanırım.
Onu kaldırmaya gidecekler.
Kaldırsınlar bakalım.
Alanı yine onlara verdi ya. Abi alanı kaf kalım düştü benim.
Aldım bir tanesini daha.
Alan, alanı onlar da abi. Haberin olsun.
Ha, araçla şey yaparız ya.
Ya da soldan basalım.
Arkadaki.
Sol taraf çukur değil mi?
Aynen. Gel gel. Gel gel çukurdan gidelim aynen.
Bir saniye abi can. Bana kafalık lazım ya. Dört kişi mi bunlar, üç kişi mi?
Ben üç saydım sanki ya. İkisi aynı evde, biri sol evde. Ya bunlara bastılar herhalde ya.
Tek kişidir ya bassalar bile.
Bir tanesini düşürdüm. Bir tane şeyde kaldı.
Dikkat et abi.
İkisi bu evdeymiş ya.
Abi keşke tek basmasaydım ya. Yedi bir tane.
Baygın.
Yedi bir tane. Sağ elde diğeri de.
Tamam. Tek kaldı.
Aşağı.
Tamam, bu takım takımda bir kaldı bunların. Tamam, bitti.
Bitti tamam.
Good game. Dostlar merhaba. E, oyun bu şekildeydi. Ateş e, runu da e, fena bir run değil. Yani bir rush için e, ya rush'lı bir oyun oynuyorsanız e, bence bu runu seçmelisiniz. Çünkü o silindir yuvarlanıp belli bir mesafe gidiyor. Arkasından koşarak, sprey alarak e, belli bir noktadan belli bir noktaya çok rahat gidebilirsiniz. Onun dışında biliyorsunuz bu etkinlik bana göre tamamen bir e, çakma, yani Fortnite'la Valorant'ın e, esintisi çok fazla var. Ben e, sizlere tanıtmak amaçlı oynadım. Genelde klasik modda oynuyorum Era ya da başka haritaları. O yüzden e, beğendiyseniz <laughs> ne ala. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.